Kuruluş Osman'da gelecek hafta fragman. Bazen bir obanın huzuru, iki candan birinin feda edilmesini ister. Ve bu kez o karar çoktan verildi. Ben haddi aşarım, hududu çiğner, önüne çıkan her duvarı yıkar geçerim. Şehadetten bir kere kaçan bir daha asla cesaret edemez. Ve şimdi sözlerin değil, kanın konuşacak. Ağanın gölgesinde büyüyen karanlık, obanın yüreğini kemiriyor. Ama birileri o karanlığı delmeye ant içti. Golcay Tuna mı? İstediği diyeti veremeyiz. O bedel bu obaya çok ağır gelir. Baş düşerse sonra sadece yas kalır geriye. O yüzden emir açık, hepsini gebertin. İsim ver. Kim dokundu obama? Kim saldırdı? Söyle ki yeryüzünde izi kalmasın. Ama asıl acı içeriden gelir. Bir baba dayanamaz. Evladının ardından sessizce yıkılır ve o an gelir. Giden geri döner ama senin yüreğin paramparça olur.